Bizim iki konuda samimi ve sahici beklentimiz vardır ve şunlardır. Bir, yargılama hızla tekamül ettirilmeli, siyasi kuşatmaya alınarak tavsamasına ve tartışılmasına daha fazla müsaade edilmemelidir. Geciken adaletin adalet olmayacağı ortadadır. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, adalet her şeyi layık olduğu yere koymaktır. İki, daha önce de vurguladığım gibi yargılama en başta T R T olmak üzere tüm televizyonlardan canlı yayın olarak gerçekleş-, gerçekleşmelidir. Türk milleti olan biten ne varsa görüp öğrenmelidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni saran devasa boyutlu iddiaların mahkemede görüşülmesi ve duruşma etaplarının doğrudan takip edilmesi aynı zamanda hukuk ve demokrasi güvenliğimizi de destekleyecektir.